Evet arkadaşlar, şu an e, öğretmen gelmeden önce şu şeyi yapalım da. Ne? Kavga edelim bence. Ya oğlum ya. Ne kavgası, ne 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 kavgası? Kavga mavga olmaz bu sınıfta. Aynen öyle, kavga mavga olamaz. Uf ya, beni hep dövüyorlardı ama. <laughs> Ya boş ver ya, o eskiden falandı. Bu çok hızlı geçiyor. Ya üf ya, uf uf uf, ben ayağa kalkacağım, of. Siz onu yapamazsınız diyorum ben size. Bugün İngilizce dersi var. Uf ya, uf uf, İngilizceden nefret ediyorum. Yo, ben seviyorum İngilizceyi. Sen seviyor musun? Evet, ben de severim. <laughs> Pişt, kanka, niye ağlıyorsun? Çünkü beni hep dövüyorlar. Ha tamam, şimdi şey ee, ağlamama için kavga etmeyelim seninle. Tamam mı kanka? Tamam mı? Tamam o zaman, tamam. <laughs> Tamam, şimdi zil çalarsa ha bakayım bakayım. Çalıyor galiba. Evet çaldı. Şimdi şey. Çaldıysa şimdi öğretmen gelecek birazdan. Tamam bekle, geliyor. Bekle geliyor. Geliyor ya. Evet aynen geliyor şimdi. Evet merhaba çocuklar. Şimdi bugün İngilizce dersi. Ay bekle. Şimdi hemen oturalım. Evet şu an İngilizce dersi. Tamam mı çocuklar? Siz şu an iyi misiniz? Ha? Evet hocam ya, ben iyiyim. Özellikle iyisin. Kissy Missy öyle misin? Catnap iyi misin? Niye yatıyorsun öyle? Eh bilmiyorum işte. Şimdi class şey ya işte ee, söylüyorum. Ben söylüyorum scary ne demek? Ee, neydi? Ben parmak kaldıracağım. Ben de, ben de. Aa evet evet biliyorum Kissy Missy söyle. Ee, korkunç. Bravo sana. Şimdi şey e, şimdi söylüyorum. Neydi ya, unuttum. Gone ne demek? Gone mu? O ne ya gone?
Öğretmenim ben biliyorum, ben biliyorum. Söyle Kissy Missy. Silah demek. Aferin sana ya. Aferin Kissy Missy. Çok iyi gidiyorsun. Ama aradan da şöyle baka bakayım. Of. Of ya. Ya uf uf. Ya her şeyi Kissy Missy mi cevaplayacak? Aynen ya. Uf. Şimdi e, dog ne demek? Dog. E, e, ben söyleyeceğim. Söyle. E, dog e, şey demek, yastık demek. Ya ne alaka, yastık bile değil. Dog, dog diyorum ben size. Dog işte. Öğretmenim ben. Söyle Kissy Missy. Köpek. Aynen, bu kadar kolay şeyi nasıl yapamazsınız? Peki catnap ne? Catnap. Ay pardon şey. Eee <sighs> neydi ya? Relax ne demek? Relax. Ben cevaplayabilirim. Ya hadi Kissy Missy. Bir de Kissy Missy şimdi değil de şu e, üç kişiye söyleyeceğim. Ben ben ben. Dur. Hayır ben istiyorum ben. Söyle. Neydi? Hayır relax evet. Şey e, bok demek. Ya ne yapıyorsun? Ayıp sana. Ama ben bilmiyordum ki. <laughs> Ben bilmiyordum. Lan çabuk. Çabuk lan. Git lan. Git. Gideceksin lan sen. E niye öyle bok mok falan diyorsun lan? Sen bunu nereden öğrendin acaba? Ya tamam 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 tamam. Bir şey yapmayacağım. Lan öyle yapamazsın sen. Ay. <clears throat> Lan sen oraya git lan. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Bu şey relax ne demek? Ee, ben ben ben. Ee, şey cheese yani şey demek. Popcorn. Ne alaka? Relax diyorum ben size. Relax. Tamam Kissy Missy sen söyleyebilirsin. Ee, sakin. Aynen öyle. Ya burası daha e, şey ya daha on birinci sınıf diye nasıl bilemiyorsunuz? Ya da on onuncu sınıf. Yani zaten e, ta doksan gün tatil olacak zaten. Uf ya bunu nasıl bilmiyorsunuz siz ya? Peki şey mommy ne demek? Evet ben söyleyebilir miyim? Şey cat demek. Ay pardon şey anne anne. Cat demek bir de o. Ne? Ne dedin lan? Duymadım lan seni.
Ah, ya git ya. Anlamadım seni. Herkese vurmak zorunda değilim illa ama demek kendi tenef- bir teneffüs çıkmıyor. Ya da iki, iki, iki teneffüs çıkmıyor. Abi şimdi bir de Mommy Long Legs çıkmıyor. Ee, üç. üç teneffüs çıkmıyor. Yok ya. altı teneffüs olsun hem de. Ya hayır, olamaz. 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 <laughs> Ya öyle bir şey olamaz ya. Aa! Ya boş ver ya. Kötü şeyler yapıyor. Yani saçma saçma hareketler yapmayın. Şimdi devam ediyoruz. Ee, big ne demek? Ben söyleyeyim de kocaman demek tabi. Tamam. Peki ee, elephant ne demek? Şey ben biliyorum, fil fil fil. Aynen. Peki ee, neydi ya? Unuttum. iPhone ne demek? Ya normal iPhone, tamam. O değil de işte yanlışını söyledim işte ben. Neydi? Şimdi söylüyorum. Balloon ne demek? Abi balon çok kolay. Ben söylüyorum. Ben söyleyeceğim bu sefer. Ya hayır, sen söyleme, ben de kaldıracağım. Hayır, ben kaldıracağım. Söyle kismisi. Hayır, neydi? He, dur. Unuttum ya, neydi? Aynen, ben de unuttum. Neyse. Of. Şimdi ee, neydi ya? Daddy ne demek? Ha, ben söyleyeyim şunu. Ee, daddy işte baba. Baba baba. Dad. Baba demek. Ee, aynen öyle. Şimdi birazdan zil çalacak zaten bir, bir dakika iki dakika sonra. Peki. Ya yetti. Saldıracağım. Wow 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 wow. Wow wow. Saldıramazsın lan. Kisimisiye saygı duyacaksınız siz. Saldıramazsınız. Ya wow wow wow. Wow. Ya ne yapıyorsun? Aa! Lan teneffüs çaldı. Teneffüs çaldı, teneffüs. Ah ya, teneffüs çalmış işte. Ya.